Çok sıkıldım.
Ne oldu Nehir? Neden ağlıyorsun anneciğim?
Tiyatroya gitmek istiyorum kesinlikle.
Nereye gitmek istiyorsun?
Kesinlikle tiyatroya.
Tiyatroya mı? Aa, evet güzel fikir. Aa Nehir, Hacivat'la Karagöz'ün tiyatrosu var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kisimisi gidelim mi tiyatroya?
Tamam.
Gidelim. Hadi gelin Kisimisi. Tiyatroya gidelim. Güzelce tiyatro izleyelim. Hacivat'la Karagöz geliyormuş. Hadi bakalım. Aa, şuraya oturalım. Burada olacakmış tiyatroları biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kisimisi heyecanlı mısın? Tiyatroya geldik Kisimisi. Evet bekleyelim. Birazdan başlayacakmış. Aa, Karagöz'le Hacivat'a bakın arkadaşlar.
Aleykümselam Hacivat.
Aleykümselam Karagöz.
Aleykümselam Hacivat.
Aleykümselam Karagöz.
E, e,
Kisimisi çok güzel Hacivat'la Karagöz.
uyanamayız ya. Çocuklar siz de bekliyorsunuz bizi. Tiyatromuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alkışla Nehir. Kisimisi çok güzel.
Size soru bulacağım. E, soruyu bilerseniz siz de şaşıracaksınız.
Ne? Bize soru mu soracak? Nehir hazır mısın? Aa, Nehir'in morali bozulmuş. Sevmedin mi tiyatroyu Nehir?
Yemek değil, yemek bitti.
Aa, yemekte yemek bitti.
Kim yedi?
Aa, Kisimisi biliyor musun cevabı?
Size ben toplam işlemi yaptırabilirim mesela.
Ha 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 ha, çok komik.
Aha.
<laughs> Nasıl acaba?
Acaba, acaba tabii. Hı? Gel ya. E, kutlu almaya gidelim Allah Allah.
Hadi,
Çocuklar zaten bizi çok beğendiler.
Hadi amcam, bari biraz toplama yaptırayım sana. Sen toplama yapmayı bilmiyorsun da.
Ama bugün bayram nasıl toplama ya? Allah Allah.
<laughs> Ay çok komik Hacivat ya.
Ben yaparım. Ben yapmayı biliyorum.
Ya şeker toplamaya gidelim Allah Allah.
Şeker nasıl toplayalım? Karagöz.
Nasıl ya? Hacı var. Bir gün bayram. Allah Allah. Paralar dansı ya.
Paramız yok bilmiyor musun Hacivat?
Para toplarız, ev veririz.
Nasıl evlenecek? Erkeğiz biz ya. Sanki evleneceğiz.
Ne? Hacivat'la Karagöz evlenecekler miymiş? Aa, bu nasıl Hacivat? Bu nasıl Karagöz?
Sanki ben sana soracağım ya. Git ya. Allah Allah Allah.
Evine git sen de.
Aa, Karagöz sinirlendi.
Bana sen söyle. Bana sonra.
Dur Hacivat gel buraya. Sana toplama işlemi yaptırayım.
Bana sen gelenler nasıl biliyorlar?
İki, iki artı eksi, iki artı eksi kaç eder?
Hadi. On iki.
Bu nasıl bir soruydu?
Hayır yanlış diyorsun. İki artı iki kaç eder?
İki. Vallahi buna ben söyle.
Aa, Hacivat'la Karagöz.
Ben, ben söyleyeceğim.
Seyircilerimiz cevaplıyor.
Söyle bakalım.
Aferin, bildin.
Nehir bildin sen toplamayı.
O zaman Karagöz ya.
Kisimisi.
O zaman
Nehir her şeyi biliyor.
beş artı beş eksi kaç eder?
otuz iki bin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi Hacivat Karagöz. Teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik.
Bye bye.
Hoşça kalın.